Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen.
Ben de Muhammed Emin.
Bugün sizlerle birlikte Roblox High School birde yeni gelen güncellemeyi göstereceğiz arkadaşlar.
Bugün şu listeye göz
Evet arkadaşlar, güncellemede gör-, görev geldi.
liste gelmiş.
Görevler gördüğünüz gibi.
Bu gelmiş.
Şunu anlayamadım.
Bu gelmiş. Eğer bunları yaparsanız beş elmas geliyor.
beş elmas veriyor.
Biz ikisini yaptık. Pizzayı ben yaptım. Hı?
Pizzayı Muhammed Emin yaptı. Bunu da,
Ne olduğunu bilemiyorum.
bunu da ben yaptım arkadaşlar. Bunu bulamadık ne olduğunu.
Orada M ile başlayan bir şey var ama ne olduğunu bilemiyorum.
Make a smoothie. Bir smoothie yap diyor. Ama smoothie ne? Onu anlamadım. Her neyse arkadaşlar.
Ben sumoto
Bir güncelleme, gelen güncelleme biri bu.
Smoothie'yi ben biliyorum.
Ne?
Smoothie yani basketbol.
Tabi tabi.
Smoothie basketbol.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemede tabii ki de arabalar da geldi. Arabalardan biri bu. Bunu iğrenç modifiye ettim arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, şunu oyunun bir sesini kısayım.
La'ya da bas.
Acayip derecede fazla sesi var. Ee, şimdi arkadaşlar. <clears throat> ee, gördüğünüz gibi gelen güncellemelerden biri bu. Bir, biri bu araba.
La'ya basınca gördüğünüz La'ya bas abi.
Şöyle. L'ye basınca arkadaşlar farlar. Boom.
Çıkıyor.
Efsane değil mi arkadaşlar? Şöyle. Çak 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 çak.
Böyle ışıklar çıkartıyor.
Oğlum şuradaki dağ ne lan?
Bak L'ye bas abi.
Şeritler var. Aha.
Bakın böyleyken kapalı oluyor.
Böyleyken açılıyor.
Açınca bu da yanıyor. Alttaki de yanıyor.
Aynen, alttaki de yanıyor. Evet arkadaşlar, gelen güncellemelerden biri bu araba. Ee,
Ben göstereyim.
biri bu araba. Al sen göster. Al.
Biri de bu araba. Bakın.
Üstü açık yalnız, çok güzel.
Ama acayip derecede hızlı bu da.
Aynen, bu da çok hızlı bir araba. Şöyle önünde gösterelim. Şöyle bir hop. Gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir araba. Şöyle farları takalım. İnelim şimdi. Ee, gelen arabalardan biri bu. Bu. Ee, bir de bu geldi arkadaşlar.
Böyle.
Bunu ben en çok seviyorum arkadaşlar.
Bunu da ben göstereyim. Bunu da göstereyim.
En çok bunu seviyorum arkadaşlar.
Bunu göstereyim.
Bunu da göstersin. Bir saniye binmedi. Çalışmadı daha doğrusu.
E.
Şimdi. Önünü de göster.
Bakın.
Lan kaza yaptık.
<laughs> Ama gördüğünüz gibi farları yakınca buradakilerin ikisi de yanıyor da.
Farları bir yakalım.
Ama bunda bir şey var. Bunların çünkü bir tanesi olması lazım.
Çizgiler mi var?
Bunlar da kapalı olmuş. Böyle olmuyor arkadaşlar.
Hmm. Arka farlara bakalım.
Hatta önüne bakın. Önüne bakın.
Bak burada hiçbir şey yok, görüyor musunuz?
Evet. Ama gene de güzel bir araba.
Ortalama arabası. Hı hı.
Bakayım. Bu A'da mafyaymış. Hayırdır, ben de mafyayım. R H S Laz diye bir mafya grubum var arkadaşlar. Siz de katılabilirsiniz. İsminizi R H S yaparak katılabilirsiniz. Ee, benim bu ilk videolarımda R H S diye takımım vardı. Ee, on beş yirmi kişiydik. Şu an takımlar ayrıldı maalesef. Şu an peşime takıldı mafya. Gelsin. Gel abi. Madem öyle gel. Şöyle şu tarafa doğru. Tamam, bu orada kaldı. Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemede biri de bu arabaydı. Şu Mini Cooper da yeni geldi mi? Bu gelmedi. Yok yok, bu vardı. Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemede tabii ki de şu da geldi. Bir saniye, şu arabayı, şu arabayı ben bir çıkartayım. Şundan bir, bir yere getireceğim size arkadaşlar yeni gelen güncellemede.
Yok, bu gelmemişti.
Bu araba gelmedi. Burası geldi.
Bu geldi.
Arkadaşlar, bisiklet yeri geldi. Motor. Motorumuz var. Gördüğünüz gibi motor. Bunları en son göstereceğim. Scooter. Bu var. Bunu, bu videoda hepsini alacağız. Bunları da almıştım. Bunu almadım. dört yüz T L'ymiş. Sizin için alıyorum arkadaşlar. Kullanmayacağım ama gene de alıyorum.
Ben alacağım. Ben alayım.
Al. Aldık arkadaşlar.
Bastım. Gördüğünüz gibi
Bisikleti de alıyoruz. Aldım.
mavi bisiklet aldık şimdi de.
Ve tüm hepsini aldık arkadaşlar.
Evet.
Burada bir şey kalmadı. Şimdi hepsini gösterelim.
Bak sana bir şey göstereceğim. Arkadaşlara bir şey göstereceğim.
Tamam, göster.
Bakın şurada yeni bir şey açılmış. Bakın.
Ha, arkada deneme yeri mi diyorsun?
Şurası açılmış gördüğünüz gibi. Burada küçücük alan var. Burada böyle şuradan şöyle kaykay çıkartıp surf yapıyorsunuz.
<laughs> Efsane yaptın Muhammed.
<laughs>
<laughs> Gerçekten mükemmel bir atlayış. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları da hemen size, size hızlı bir şekilde göstereyim. Çünkü zamanımız gerçekten çok az kaldı. Şöyle motora hemen binip göstermem gerek. Böyle space'ye basarak ön kaldırabiliyoruz. Çok iyi değil mi abi? Bu arada avatarım nasıl arkadaşlar? Roblox'taki, Roblox High School'daki avatarım. Şöyle ön kaldırarak gidebiliyoruz. Ee, bir sonrakisi bu.
Düştü.
Mu yerde mi süreceğiz anlamadım ki. Burası benim evim mi? Evlerimi de göstereceğim arkadaşlar. Yeni gelen evler de var. Bu da böyle zıplıyorsun bunda. Bisiklet falan. Bu şekilde yani arkadaşlar toplam. Süremiz az kaldığı için fazla gösteremiyorum. Evleri göstereyim size arkadaşlar. Ee, shop house. Ee, tüm hepsi burada. Şimdi arkadaşlar yeni gelen güncellemede gelen bir ev bu.
Böyle.
Şöyle bir dışarıya çıkalım. Şöyle dıştan göstereyim. Şu şekilde. Arkası falan.
Bakın şu garajı, garajı göstereyim ben sana.
Garaj şu.
Göstereyim.
Garajda da şöyle arabalarımı koyuyorum.
Böyle yaptık. Ben ama Ford Mustang koydum bir yere.
Her neyse. Diğer binaları da.
De olmadı.
Of, bu da ağaç ev arkadaşlar. Bu da çok güzel.
Burada
Şurada şey yakabiliyorsunuz.
buradan baltayı alın.
Baltayı alıp kırıp falan.
Ben göstereyim.
Kırıp.
Ben göstereyim.
Şöyle.
Bakın bunu alınca şöyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz.
Zıpla. Şu görevi kapat.
Sonra E diyorsunuz.
Ve yanıyor.
Yakın. Ve böyle de oturup izliyorsunuz.
Aynen öyle. Televizyonlarda bir değişiklik var mı bakalım. Turn channel. Channel. Yok. Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemede bir de perdeler de var. Üst kat falan. Evleri şu an gösteremiyorum ne yazık ki, zamanımız çünkü gerçekten azaldı arkadaşlar. Ee, bu iki evi gösterdik. Bunlar var. Start House, Loft, Mansion, Mini Loft geldi arkadaşlar.
Evet.
Bu da güzel değil. Ben bunu hiç beğenmedim çünkü acayip derecede küçük bir ev. Zaten Mini Loft adı, adı üzerinde.
Ama merdiven aşağı aşağı ben göstereyim.
Ama arabanın dış görünüşü gerçekten çok iyi.
Buraya ben göstereyim, ben göstereyim. Ben göstereyim. Şimdi E'ye basınca burada bir tane yer var.
Şöyle göster bakalım.
Buraya koydum bunu ama diğerinde de kalıyor bu araba.
Şurada da arkadaşlar banyomuz var. Şöyle direkt göstereyim size.
Evet.
Şöyle banyo arkadaşlar. Başka evimiz var mı diye bir bakıyorum. Başka yok. Bunu tekrar inşa edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güncelleme bu şekildeydi derken bir şeyi unuttuk. Neyi unuttuk? Disko'yu unuttuk arkadaşlar. Hemen şöyle diskoya gideyim. Çünkü zamanımız gerçekten azaldı. Onu da göstereyim.
Ben göstereyim.
Tamam. Ay ay yanlış yere gittik. Pardon pardon pardon. Bir saniye Muhammed Emin. Sana şurada vereceğim. Şuraya hızlıca gideyim. Çünkü zamanımız azaldı.
Nitro'ya gittik.
Al Muhammed Emin. Bas. Lan arabadan indin, araba uçtu.
Nerede?
Bas bir daha.
Ha.
Koş koş. Bas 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 bas. Sağa döneceksin ileriden. İleriden ileriden la sağ sağ. Ya sağa dönsene.
Ama araba hızlı gittiği için olmuyor.
Tabi canım, tabi tabi. Sen yoksa prosun değil mi?
Burası da disco arkadaşlar. Bowling yeri gelmiş buraya. Şöyle hızlıca göstereceğim.
Hemen ben göstereyim.
Evet arkadaşlar. Bowling yeri de burası.
Burada bu. Evet.
Şöyle göstereyim. Videonun bitimine az kaldı. Lan nereye attım tavanı kıraydım az kaldı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, disco yeri de şu şekilde hızlıca göstereyim. Burası bar. Adam limuzini sokmuş. Buraya giriliyor mu? Aa, ha D J yeri.
Girilmiyor.
Bayağı güzel olmuş.
Burada da
Şurada da dans ederek videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir saniye, hangisiydi? Backflip mi? Dans yapalım ya. Hadi Gangnam Style'a. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yeni bir video istiyorsunuz. Videoyu tam tamına on üç like. on üç like istiyoruz. on üç like gelirse yeni Roblox High School videosu gelecek.
evet.
O zaman tek yapmaları gereken kanala abone olup on üç like atmaları. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.